Yani bugün yetmiş yüz yıl evveline baktığımız zaman hakikaten Osmanlı'nın hasta adam denildiği dönemde dahi insanlar mustarip değildi. Belki e, açtı, susuzdu, fakirdi, bitkindi ama mustarip değildi. Mutluydu, huzurluydu. E, ben çocukluk yaşlarımdan itibaren e, şu olayı hatırlarım. E, biz çocukken eğlenir, eğlendiğimiz zaman, işte e, kendi aramızda oyunlar oynadığımız zaman, e, yaşlıların da bizim aramıza girip bizimle eğlendiklerini çok iyi hatırlıyorum. Zaman geçtikçe bu e, eğlenme ihtiyacı e, öyle bir sahala, sahaya kaymış ki artık insan yaptığıyla da eğlenemiyor. Yani ne yaparsa yapsın e, kendini e, tutamıyor. Öyle bir noktaya gelmiş durumda. Asıl e, anlatmak istediğimizi e, bir araya getirirsek ortaya şöyle bir netice çıkıyor. Bugün deme bizim noksanımız şu veya bu kurumda, e, şu veya bu ihtiyaçların giderilmesinde değil. Biz hastalığı teşhis itibariyle yanlış yapıyoruz. Nereye bağlıyoruz olay, hastalığı? Enflasyonun düşmesine. Enflasyon düşerse, işçimizin, memurumuzun cebine fazla para girerse biz huzuru, mutluluğu yakalayacağız. Dikkat ederseniz ana espri bugün bu. Hakimiyet e, bu esas üzerine kurulmuş. Yani toplumdaki birey hakimiyeti, kurum hakimiyeti, daha doğrusu düzeni, adaleti, sanki paramız olursa biz mutlu olacağız, olmazsa olmayacağız. Bugün e, öyle hakikaten e, parasızlık işin kaynağı olmuş olsaydı, bunu derken parasızlık bazı olayların kaynağı değil midir? Elbette ki kaynağıdır. Ama bugün görülen en temel problemlerimizin iktisadi durumumuzla uzaktan ve de yakından alakası yok. Bunun için söylüyorum. Neden diyeceksiniz? Batı dünyasına baktığımız zaman hakikaten iktisaden derdi hiç olmayan insanların iktisadi bakımdan doyum noktasının kusma noktasına geldiği halde çok ciddi problemlerinin, çok ciddi meselelerinin e, ve hastalıklarının olduğunu görüyoruz. Mutmain olmadıklarını görüyoruz. İsyan halinde olduklarını görüyoruz. Sadece Batı dünyası mı? Batı'nın en uzak noktasındaki Amerika'sında bile bu hali yaşıyoruz. Ee, bir olay anlatacağım. Amerika'da bir akşam geziniyoruz. Arkadaşlar beni bir zenci mahallesine getirdiler. Hocam dediler, burada gezmek yürek ister. Neden dedim? E, burada dediler ya insan avcıları çoktur, kelle avcılar. Yapma ya.
Ya biz biliyorduk ki Amerika cennet. Yok dediler. Bu dışarıya yansıyan şekliyle öyle. Ama buranın iç tabiatına siz geldiğiniz zaman işte o denildiği gibi değildir. Kısaca şunu demek istiyorum. Yani paranın en bol olduğu yerde dahi bu isyanlar, bu kavgalar, bu feryatlar var. E, bu, teme, bu temele indiğiniz zaman hiç de maddenin olmadığını görüyorsunuz olayda. Yani olayın esprisinde mesela e, orada e, olmayanın olana karşı bir husumeti şeklinde değil. E, olanın doymadığı, olmayanın arayış peşinde olduğu şeklinde görüntüsüdür bu. Siz insana düşünün ki günde on milyon lira maaş veriyorsunuz, yevmiye veriyorsunuz. E, aylığı bunun üç yüz milyon lira ediyor. üç yüz milyon, milyon lira verdiğiniz işçi aldığı maaşla tatmin olmuyor, doymuyor. O halde diyorsun ki yani üç yüz milyon lira maaş alan bir insanın beş yüz altı yüz milyon istemesi e, mantığa aykırı bir olay değil. Yani istemeyeceğini garanti et. O halde diyoruz e, insanoğlu e, maddeyle e, bizim anladığımız manada tatmin olması mümkün olmuyor. Madde onu tatmin etmiyor. Bir noktaya kadar ihtiyacı doğru. Ama onun üstünde, onun fevkinde bazı ihtiyaçları var ki e, iktisadi e, saiklerle o ihtiyaçlarınızı gidermeniz mümkün değil. İşte bugün Türkiye'nin, hatta dünyanın asıl problemi bence burada kaynaklanıyor. Bu nedir? Bence bu insan problemidir. Dünyada bugün kabul etsek de etmesek de, ülkemizde de olmak üzere büyük bir insan açlığı var. İnsan olma, insan gibi yaşama, insan gibi duyma, insan gibi hissetme, algılama, işte bu noksanlık var. E, tabii bu da gelişi güzel e, bir tarzda ve de şekilde, alelade bir kurvarda yürümekle tatmin olacak bir cihet değil.